Texas City, Amerika Birleşik Devletleri'nin Texas eyaletinde yer alan Galveston bölgesinde bulunan bir şehirdir. iki bin dokuz yılındaki nüfusu kırk beş bin yüzdür. Bu şehirde doğup büyümüş olan on üç yaşındaki Crystal, büyümüş olduğu mahallede herkesi tanımanın verdiği güvenle kötüyle karşılaşacağını bilmeden anneannesiyle tartıştıktan sonra anneannesine kızıp yola çıkar. beş Mart bin dokuz yüz doksan altı tarihinde on üç yaşındaki Crystal Jean Baker'ın cesedi, Texas City'ye yaklaşık bir buçuk saatlik mesafede bulunan Texas Chambers Trinity Nehri Köprüsü'nün yakınında bulunur. Küçük kız ailesiyle tartıştıktan sonra büyük annesinin evinden çıkmış ve bir daha evine dönmemiştir. Crystal'ın cesedi korkunç durumdadır. Katiliyle boğuşmuş, cinsel saldırıya uğramış, dövülmüş ve boğularak öldürülmüştür. Ve öldüren kişi ancak on altı yıl sonra tutuklanabilecektir. Korkunç şekilde bu hayattan koparılan Crystal aynı zamanda babası tarafından şüpheli şekilde hayata veda eden Norma Jean Baker soyundandır. Yani bizim tanıdığımız ismiyle Marilyn Monroe'nun soyundan. Evet, Marilyn Monroe da hayata çok erken veda etmiştir ama Crystal'ın hayattan koparılışı çok daha vahim ve çok da erkendir. Olay günü Crystal kulak ağrısıyla uyandığından annesine okula gitmek istemediğini söylemiş. Annesi de peki gitme ama anneannene gidip orada kalacaksın demiştir. Anneanne zaten yan komşuları olduğundan Crystal anneanneye gidip öğlene kadar koltuğun üzerinde uyumuştur. En iyi arkadaşı aradığında ve buluşalım dediğinde saat on üç gibidir bu. Anneannesine artık iyiyim, lütfen gidebilir miyim diye sorduğunda anneannesi buna karşı çıkmış ve bu yüzden Crystal bir hışımla evden çıkmıştır. Anne işten eve geldiğinde olanları öğrenir, çok sinirlenir ama kızının her an eve geleceğinden emindir. Saat akşam sekiz olur ve Crystal hala ortada yoktur. Anne, Crystal'ın kız arkadaşını arar, o da Crystal'ın buluşma yerine gelmediğini söyler. Bunun üzerine anne ve anneanne hemen polise giderler.
Görevli memur kayıp haberini telsiz üzerinden meslektaşlarına bildirir. Çok geçmeden polis merkezine Trinity Nehri kenarında bir ceset bulunduğu haberi verilir. Cesedi bulan kişiler ise orada balık tutan bir karı kocadır. Cesedin küçük bir kıza ait olduğunu söylediklerinde ise polis merkezindekiler bulunan cesedin Crystal'e ait olduğundan neredeyse emindir. Dedektifler söylenen yere geldiklerinde bir pikap içinde oturmuş orta yaşlarda karı koca ve üzeri battaniye ile örtülmüş bir cesetle karşılaşırlar. Şokta olan karı koca dedektiflere küçük kızı o halde görmek istemedikleri için ve ölüsüne saygı göstergesi olarak üzerini battaniye ile örttüklerini söylerler. Battaniye kaldırıldığında mavi çiçekli elbisesi içinde aşağıya çekilmiş lekeli iç çamaşırıyla başına neler getirildiği açıkça belli olan Crystal'la karşılaşırlar. Tüm ekip üzüntü ve endişeyle küçük kızı incelerken Crystal'ı bulan çifti de incelerler. İlk şüpheliler onlardır. Battaniyeyi olay yerini bozmak, kendi D N A'larını bu şekilde olay yerine bulaştırmak için mi kullanmışlardır? Yoksa gerçekten küçük kızı gördüklerinde şok geçirdikleri için mi? Crystal'ı daha önce hiç görmemiş yabancı kişilerin olay yerini bozacak kadar şok geçirmeleri mümkün müdür? Dedektiflere göre bu mümkün değildir. Dedektifler hiçbir delili kaçırmamak adına olay yerindeki delilleri dikkatlice toplamaya devam ederler. Tabii bir de aileye durumu açıklamak zorunda kalan memurlar vardır ki Crystal'ı o halde gördükleri için bu hiç de kolay olmayacaktır. Çok çabuk Crystal'ı bulan çiftin suç geçmişine bakılır ama görünene göre Barnes'lar hiçbir suça karışmamış, dürüst, kendi hallerinde yaşayan bir çifttir. Hakikaten olayın şokuyla küçük kızın üzerini örtmüş, olay yerini bozabileceklerini düşünmemişlerdir. Burada Çağla Tuğaltay'ın babası Nedim Tuğaltay aklıma geldi. Yabancı çift bile bu hale gelebiliyorsa demek ki babanın o hale gelmesi gayet normalmiş diye düşündüm. Adli tıptan gelen raporda Crystal'ın vücudunda birçok morluk olduğu tespit edilir ve çok direndiği. Ancak küçük kızın ne ile boğulduğu tespit edilemez. Ama ölüm saati tespit edilebilir. Bu da saat on yedidir. Crystal'ı bulan çift yeniden sorgulanır ve pick-up'ları incelenir ama onların olayla ilgisinin olmadığı yeniden kanıtlanır. Bu kez dedektifler aileye şüphelendikleri biri var mı diye sorarlar. Onlar da bir yıl evvel mahallelerine taşınan ve Crystal'la flörtleşen Brandon'dan bahsederler. Brandon'ın da herhangi bir sabıkası yoktur. yirmi bir yaşındadır ama çok sorunlu biridir. Onun bulunduğu yer itibariyle cinayetle ilgisi olmadığı kanıtlanır ama yine de herhangi bir şey biliyor olabilir ihtimaline karşı ifadeye alınır.
Brandon ise o saatlerde o yöne doğru giden bir kamyonun e, dikkatini çektiğini anlatır. Tam o nehre doğru giden bir kamyon. Ve onun verdiği bilgilere göre öyle bir kamyon bulunur ve sürücüsü. Kamyonun arkasında birçok bira şişesi de bulunur. Ama kamyoncunun ve kamyonun içindeki aranan, yapılan soruşturmalar neticesinde olayla hiçbir alakasının olmadığı, onun da alakasının olmadığı tespit edilir. Soruşturmada hiçbir ilerleme kaydedilmeden aylar geçer. Ve Crystal'ın ölümünden bir yıl sonra Crystal'ın bulunduğu yere yarım saatlik mesafede yine on üç yaşındaki bir çocuğun, Laura Smith'in cesedi bulunur. Soruşturma ekibi acaba bir seri katil mi bu kızların ölümüne sebep oldu diye düşünür ve o yönde araştırma yapmaya başlarlar. Crystal'ın annesi de kızıyla Laura'yı öldüren kişinin aynı kişi olduğundan neredeyse emin olduğunu söyler. İkisi de aynı yaşlarda boğularak öldürülmüş ve göl kenarına atılmıştır. Soruşturma derinleştirilince birçok genç kızın o çevrede aynı şekilde öldürüldüğü tespit edilir. Hatta Crystal'ın bulunduğu yere seksen kilometre mesafedeki bir arsaya ölüm tarlası ismi verilmiştir. Ölüm tarlalarındaki cesetlerle iki küçük kızın cesetleri karşılaştırıldığında seri katil aradıklarından emin olurlar. Ama yıllarca hiçbir gelişme olmaz. iki bin on yılında dosya yeniden açılır ve elde bulunan delillerle D N A analizi yapılması istenir. Evet, bin dokuz yüz doksan altıda yapılamayan D N A eşleşmesi bu kez yapılmalıdır ve Crystal'ın katili bulunmalıdır. Dedektifler ise Crystal'ın eteğinde bulunan D N A'nın on dört yıl sonra değerlendirip değerlendirilmeyeceği endişesini duyarlar. Dedektifler D N A'nın eski sevgili Brandon'la eşleşeceğinden çok emindirler. O aklanmasına rağmen o zaman. Brandon'dan örnek alınır ve eşleştirme yaparlar. Ama yeniden Brandon'ın olayla ilgisinin olmadığı ortaya çıkar, eşleşme olmaz. Bunun üzerine D N A örneği D N A veri bankasındaki D N A'larla eşleştirilir ve bir eşleşme gerçekleşir. Crystal'ın üzerinde D N A'sı bulunan on dört yıl sonra tespit edilen kişi Kevin Smith'tir. Şartlı tahliye ile dışarıda olan bir suçlu. Suç dosyası hayli kabarık bir suç makinesi. Bir keresinde yasaklı madde ticaretinden dolayı tutuklanırken polis memuruna saldırdığı için D N A'sı alınmış, bu sayede kıyaslama yapılabilmiştir.
Kevin Smith'in birçok kez evlilik yapmış, birçok çocuğu olan biri olduğu öğrenilir. Ancak dedektiflerin seri katil teorisi doğru çıkmaz. Diğer cesetler üzerinde bulunan D N A'lar Smith'inkiyle eşleşmez. Ama D N A'ya göre Crystal'ın katili kesinlikle Kevin Smith'tir. Dedektifler öncelikle Kevin Smith'in Texas'a iki saatlik mesafede bir petrol rafinerisinde çalıştığını öğrenirler. Ve tabii ki hemen çalıştığı yere gider ve onu gözaltına alırlar. İlk andan itibaren olayı reddeder. Crystal'ın katilinin bulunduğu medya organlarınca duyurulunca Minnesota'da cezaevinde bulunan Lorenzo Sanchez polisin yanlış insanı tutukladığını, Crystal'ı kendisinin öldürdüğünü iddia eder. Eğer bu doğruysa D N A test sonuçları yanlış mıdır? Yoksa bu kişiler olayı birlikte mi gerçekleştirmişlerdir? Sanchez'in cezaevinde yatma nedeni ise on yaşındaki bir kız çocuğunu bıçaklayarak öldürmesidir. Ancak Crystal'ın öldürüldüğü yıl o da serbesttir. Derin araştırmalar sonucunda Lorenzo Sanchez'in hiçbir zaman Texas'ta bulunmadığı öğrenilir. Peki o halde neden biri yakalanmışken o bu suçu üstlenmek istemiştir? Soruşturma ekibine göre medyada çok fazla ses getiren bu olayda kendi ismini görmek istemiştir Sanchez. Sadece dikkat çekmek istemiştir. Ve Kevin Smith Crystal'ı öldürdüğünü itiraf eder. Crystal'ın yürüdüğü yol üzerinde küçük kızı görmüş, seni gideceğin yere kadar bırakayım demiş. Sonra tenha bir yerde o korkunç eylemleri gerçekleştirmiş. Daha sonra cesedi o köprü altına bırakmış ve ortadan kaybolmuş. on iki Nisan iki bin on iki tarihinde Kevin Smith cinsel saldırı ve boğarak öldürmekten suçlu bulunur ve ömür boyu hapis cezasına çarptırılır. bir Eylül iki bin on dokuz yılında yeni bir yasa yürürlüğe girer. Crystal davası sayesinde yürürlüğe sokulan bir yasa. KRYSTAL Jean Baker adını taşıyan bir yasa. Bu yeni yasaya göre belirli suçlarla itham edilen kişilerden daha kısa sürede D N A alınabilecektir ve hemen veri bankası verileriyle karşılaştırılabilecektir. Ve bu yasa çıktıktan sonra bu yasa sayesinde faili meçhul olan iki yüz elli dava daha çözülmüştür. Bu bize olay yerinde toplanan delillerin çabuk değerlendirilmesinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Evet sevgili arkadaşlar, yıllar sonra korunan D N A sonucunda çözüme kavuşan bir dava, hatta bu sayede D N A ile ilgili yasa çıkarılan bir olay.
Keşke böyle şeyler olmasa, bu yasalara hiç gerek kalmasa, o ayrı. Bugün de bu korkunç olayı paylaştım sizlerle. Sizler bu olayı duymuş muydunuz? Barnes çiftinin olay yerini bozma pahasına küçük kızın üstünü örtmesine ne diyorsunuz? Evet, düşüncelerinizle ilgili yorumlarda buluşalım. Beni bugün de dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videomuza dek kendinize iyi bakın, çevrenize iyi bakın, görün görelim, antenleri hep açık tutalım. Hoşça kalın.
Şans, tesadüf, kader, feleğin çemberi bu bir ders. Ona giden yol bana ters. Şans, tesadüf, kader, feleğin çemberi bu bir ders. Ona giden yol bana ters.